Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben JJRASED kanalından Muhammed Fatih. Bugün sizlerle beraber Jungle'da ormanın krallarından biri olan Kasvetli Kral Viego'yu oynuyoruz. Arkadaşlar Q'muz ileri doğru bir kılıç atıyor. Sonra o kılıcı çekiyoruz. W'muz adamı sersemletiyor. E'miz saldırı hızı veriyor ve içinde gizlenebileceğimiz bir alan yaratıyor. Pasifte herhangi birini kestiğimiz zaman onu dönüştüğümüz zaman onun yeteneklerini kullanabiliyoruz ve ultimizde belirli bir alana kritik ve AD hasar veriyor. Adamı kısaca teklemeye yarayan skillimizi diyebiliriz. En sonunda da ultimiz de bu şekilde. Kısaca anlatmam gerekirse daha önce oynadığım için daha önce anlatmıştım. O videoya da gidebilirsiniz. Hemen şöyle ormanla her zamanki gibi başlıyoruz hızlı hızlı. Top lane'imiz bayağı bir sövüştü. Niye Viego oldum bilmem ne zart tut falan filan. Bakalım. Mid lane'imiz şöyle kesiyor neredeyse. Hatta ben bu çocuğa bir daha patlatır mıyım ya? Şöyle bir baktım. Bu çocuğa bir daha patlattım ben bu arada. Yani helal. Graves gördük. Hop, botumuz da burada kesmiş. Dive atalım dedim ama şey bayağı iyi oynadı. Diana'mız hemen hızlı bir combo ile pat pat adamı yere serdi. Şöyle zaten Smurf diyor galiba Elo'yu. Kendisi Smurf kasıyor beyefendi. Okey, flash yokmuş. Yani buna çarpımızı attık. Bu ormanı hızlı bir şekilde dönelim. Graves'ın boss katla geleceğini söyledim. Yani infomuzu verdik. Burada bu ormanı hemen temizledik. Hemen ben şuna başlayacağım. Yani buradan bir de klik atıyorum. Burada da biraz vurdum. Amacım tamamen hasar atmakla alakalıydı. Graves niye top scuttle dönmüş onu anlamadım. Değişik. Topa dive gelmek istemiş çünkü. Dive'ını attı ama hiç problem değil. Ben bunu burada keseceğim.
Hemen tüm jungle'ımı döneceğim. Şöyle hepsini alacağım Q'la. Bir daha Q'la hepsini alıyorum. Tüm ormanımı döneceğim. Ondan sonra base'leyeceğim arkadaşlar. Üzerimde çok fazla gold oldu. Ondan sonra Scuttle'a doğru koşacağım. Bir item, yani itemim yok. Botta hasar çıkartabilir miyim bilmiyorum ama botun da yokmuş. Bizim botun varmış. Burada ejderha girmeyi tercih ettim. Bizim takım orada fightlamayı seçti. Orayı bir dümdüz kesecekler büyük ihtimalle. Burada ben de hemen ejderhayı ayıklamaya çalışıyorum. Burada ejderhayı aldım. Bir de baktım aslında dive atabilir miyim diye de. Adam side oynuyor. Sağa solu belli olmaz. Yani buradan karşı orman gideceğiz elle beraber. Hemen burada bu ormanımızı döndük. Bir itemle dakika 8'de hemen base'e gidiyoruz. Hemen burada base'i full clear'ımı atacağım. Çok hızlı bir şekilde. Karşı orman girelim diyor ama yani karşı ormanı var mı yok mu bilmiyorum. Şöyle bir baktık buraya. Yani burayı almış.
Bu bota girim. Tertemiz. Burada kestik. Burada kuleye vurmak istiyorum.
You didn't have to cut me off. I can never, that we were nothing.
Graves'ı gördüm orada. Hemen üst ormana doğru koşuyorum. Oyun çok rahat kazanıyoruz bu arada, fark ettiyseniz. Ya bu Mundo'nun yardımları da bitmiyor bu arada ya. Her saniye yardım istiyor. Her saniye. Otistik ya bu. Karşı ormana girmem lazım.
Bu adamın ormanda bir full clear atacağım arkadaşlar. Graves'ı biraz geri düşürmek istiyorum oyundan. Graves'ın ne saçma sapan hasarı var ya. Adamın dibindeyken MF niye ulti atıyor ya? Okey, botta Diana'yı kesmişler diye hemen burada buna vuracağız arkadaşlar. Maalesef. Botta Diana öldüğü için o ejderha da gitmiş oluyor otomatikman. Burada toplayan kulesini almışız bu arada. Tier 2'ye alıyoruz. Üstüne bir de alamet alıyoruz. Ya bir de ben şu an karşı ormanı döneceğim. Bence bayağı worth. Şu an takımın salması lazım. Benim farmlamam lazım. XP'de geri düşüşüm yoksa. Hatta düşmüşüm bile yani. Sürekli fight atmak iyi değil arkadaşlar. Orman dönmeniz lazım ki XP alalım. Top ormanı ya abi, hiç laning tutacak bir adam yok mu ya? Kafayı yiyeceğim. Gitti ki o kule. Neyse, adam en azından en kötü tier 2 oynayamaz. Bota şu an adam yürürse ben de açarım. Tamam, istediğim gibi olmadı. Hiç sıkıntı değil. Hemen buradan ormanı dönmeye devam edeceğim. Zaten yeteri kadar kilim olduğu için hiç şey yapmadım.
Bilerek buraya alamet saldım. Burası sıra gideceğim. GG arkadaşlar. Burada oyunu adamları oyaladık. Oyun bitti. Bota bir alamet saldım. Bota saldım. Alametle beraber oyun bitti. Harika. Harika. Muah. Hemen skorları gösteriyoruz. Seyredin şimdi. Burada kendi supportumu versem mi? Mid'e verdim arkadaşlar. Mid de güzel oynadı. Burada mid'e verdim. Evet, Platin 2 olduk. Bakalım mid de bize vermiş mi? Tam tahmin ettim. 11K 22K gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hasar da geçmiş fena ama normal yani. Adamlar orada çok fightladılar. 22K böyle tanklamışız. Yani bu el çok fena değil. Olabildiğince pürüzsüz oynamaya çalıştım. Elimden gelen buydu. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı, yorum atmayı ve bir like atmayı unutmazsanız sevinirim. Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar, iyi günler. Görüşürüz.